Birini vurdu.
Aa, evin üstündeler. Dur yaklaşalım bir tur daha.
Vur dersen vururum. Yo yo 3 kişiler. Öldü bir de. Yok 3 body birine.
Ben uzaktakini tutuyorum. Bir body'si kaldı onun. Lan.
3 body de ben vurdum ama.
Siyah görünmüyor adam. Öldü mü biri?
Ya, yo yo can az. ES body body öldü o.
Mermi bitti. Tamam öldü öldü. Bir body de benden yedi.
Full dead değil ama. Şuradaki naked var.
Candayım ben.
Tamam. Mermi değiştiriyorum.
Bekle beni.
Mermi bitti benim.
Tamam.
Aha naked alacak lootları. Son 10 mermi.
Öldü biri daha. Surda adam.
Ben oraya oynuyorum. 10 mermim kaldı.
Benim de bitmiş lan mermi. Tamam aşağı inelim.
Body. Body.
Yere oyna biraz.
Body. 3 body'si var. Son arkada naked. Onu vurabiliyor mu naked'ı?
Bir saniye, arkaya değil şu an.
Son 2 mermi. Naked'lar alıyorlar.
Kestim birini daha. <gasps>
Mermi almam. Mermi almam lazım.
Geldin mi sen? Aa öldüm. DB sen sandım. Gel şunu kes. Bir kişi kaldı.
Ölüyorum 9 can. 2 mermim var kanki.
Yapma be.
Evin içine mi rushladın sen?
Evet evin içindeydi full.
Tamam öldü o. Bir body vurdum öldü o. Ama naked'lar var hep.
Beni lootluyor şu an. Evden geliyorum ben.
Öldüm.
Öldün mü?
Kanka 2 mermim var öldüm. Birini düşürdüm. Naked aldı.
M2 ile gel. Tamam M2 ile geleceğim buraya ben.
Çatıya sıkacağım mı sıkayım mı ben?
Aa MP5. MP5'i kesiyorum. Gel. Gel gel gel.
Bekle bekle.
Öldü MP5.
Tamam ona gidiyorum. Bekle sıkma.
Dağın üstünde.
Çatıda 2 kişiler. Enayi gibi duruyorlar.
Çatı nerede? Body'si var. Başka yerden de yiyorum. Headshot body'si var diğerinin. Thompson'ya da body. 20 canım kaldı.
Ha, arka 2 kişi.
10 canım var benim. Eve gidiyorum ben.
Naked'lar götürdü. Tamam.
Aa çıktı önümüzde. Dur. Dur. Abi niye durmuyor? Yarı otoluymuş bak. Önümde. Dur oğlum o dağın üstünde. Öldü de ölüyordum lan.
Topla. Okey.
Da abi ölüyorum ölüyorum öldüm.
Triple attı oğlum adam bana.
Yapma be. Ha, alıyorum sesini. Abi bir kişi daha var. Gördü beni arkadaş.
Uzaktan gelmeye çalışıyorum.
Biri öldü abi.
Güzel.
Full dead değil ama.
O surlu base'in orada mısın Berat?
O zaman bir saniye.
Ya.
Yarı oto sıkıyor. MP5 full dead mi acaba? Değil.
Bir dakika oradayım.
Bir saniye. Öldü biri. Ah be. Öldüm. Çok sağlam diğerini triple attım galiba. Diğeri öldürdü. Ona da dönüş yaptım ama yetmedi.
Naked herhalde bu vurmuyor, vuruyor mu?
Vur vur abi. Ben dur.
Öldü.
Nerede?
Bana gel.
Kapakta mı?
Baksana abi. Yo yo yanıma gel.
Kapat ışığını istiyorsan abi. Nice. Aa bot var. Pompov gel Pompov. Öldü.
Nerede? Girme işliyor.
Oha ölmedi mi? Göremiyorum ya. Treni bu yüzden sevmiyorum
Oy iki tane üstüme rushlamış.
monitörü. Abi o sende, ben şu Ozan'ı kurtarayım.
Orası tamam.
Evet.
Tamam bura ben hallettim.
Oğlum adam var lan. Aa, AK'ler gelmiş, AK'ler.
Şaka yapıyorum.
AK'li
Geri çek, geri çek Berat, geri çek.
bayağı yedi AK'li.
Geri oyna.
AK'li bayağı yedi.
Geri oyna.
Komp geldim. Kapıdan mı girdim içeri?
Bay girdiler şeydeler, bot onlara sıkıyordu. AK'liye bayağı vurdum.
Bekle. Konum alıyorum.
Oyun dondu.
Yoklar. Geri döndüler herhalde. Bot mu lan o, adam mı? Trende biri vardı.
Sık kafasına.
Acaba asansörde mi hala?
Karşı asansördeler.
Karşı asansördeler mi?
Bot bot.
Evet.
Trenden gelen bota.
Tamam. Çok güzel bir konum alacağım ben.
Bak yürüyorlar.
Lan bot lan.
Sıkma Berat, sıkma Berat. Berat arkalayabilirler seni ha, öbür asansörden bilgin yok.
Evet evet. Öldü botlar bu arada.
Tamam.
Aa, oradalar.
Oradalar, oradalar. 3 kişiler.
Evet.
Kaçtılar.
Kaçtılar mı? Orada hala.
Oradalar kaçtılar.
AK'li arkamızdan geliyor bence. Lan mermi niye değmiyor? Tam göz göze bakıyoruz adamla. Aa, body attım.
Aynen bende de öyle oldu.
Sen arkanı kolla Berat, burası bizde. Ya girmedi abi. SMG'si var.
Double S. Double S.
AK
Biri öldü. Aynen. Üçü de burada. Üçü de burada kanki.
9 can. Body.
Üçü de orada.
Aa, full charge body mi attın Ozan sen?
Yo, atamadım.
7 canım var benim, kanamam var. Ben kaçıyorum abi. Gel Ozan kaçak.
Yarı otoyu alabilirim.
Al kaç.
Al oyna, bir tanesi düştü kanki onların.
Abi benim kanamam var. 5 canım var.
Aha aldım.
Bende kit vardı şey. Sağlık.
Bana rushlıyorlar. Aa vurdum iki body de öldüm. Rushlıyorlar kanka. Çık oradan.
Ben kaçıyorum. Ben de bayılacağım ama. Aa, AK kestim. Öldüm.
Helal.
Arkadaşlar dip dibeylermiş. Nice. Bir kapı. Allah'ım kilitlemiş. ETC güzel. Nice.
Ne çıktı?
14 tane 556 bir de mızrak.
İyi var.
Metal kapı. Duvardan gireceğiz.
Aşağı
Oy güzel. Evet, metal. Bu kadar fırın ne?
Fazla şurada sandıklar var.
Hazmat. Oy sağ alta bak. Çek abi, çek çek çek.
Ay.
Çek hemen uçalım. TC. Yanıcı fişeğe geçsene abi evden. DB mermisi.
Ay.
Ben diğerini raidleyeyim. Nerede diyordun sen?
Taş devam et. Kapının birinin kırılmış olduğunu göreceğim. Bir sağ kapı gidiyor, bir sola kapı gidiyor. Çok yakın oraya. Arkaya doğru, ormana doğru devam et. Şu V7'nin çizgisine doğru devam et bakayım. Haritada bakmamıştım. Olduğum yere.
Aynen tamam bura. Araştırma masası.
Aynen. Bunun dibine işte. Adam mı geldi?
Bir tahta kapı daha var abi bunda. At mermi.
Sana gidiyor ya. Ne gidiyor?
Bak.
İki tane düşüyor hepsi.
Dur şöyle olacak.
Oraya atınca öyle oluyor.
Ya da hah, bakma. Öleceğiz ikimiz de burada. Nice.
Ne çıktı?
Al abi.
Bu mu?
At bana mermi abi, ben oraya devam edeyim istersen. Nice.
Odun var.
Bu ne lan? <laughs> Oy!
Ne?
Abi.
Ne oldu? Oy! Adamın üstünde ne var?
Bas bas.
Anahtarlık kilit.
Bak anahtarlı kilitleri at hemen. Ha yok, onlar değil. Ulan bu ne?
Kapı basayım şey. Kapıyı da şeye basalım.
Ben bastım kodlok iki tane.
Tamam. Odun yok.
At buraya. Burada bir tane kapı vardı. Onu da al. Oğlum bu ne la? Kodloğu da at şuraya. Burada ne var? Ulan şaka mı bu?
Açsana kapıyı. Ben. Hadi gidelim.
İki kişi.
Bir de aşağıda var.
He.
Bir de aşağıda var.
Anam ikisini birden öldürmüşüm. <laughs>
Buradan da ses aldım ha, şuradan ses.
Aynen. O iyi. Abi alamıyorum. Yeşil at abi. Şunu at. Şunu at.
Burada da.
Ne orada la?
Adam.
Tamam ben burayı full aldım. Neyle adam?
O da öldü. Allah kazması mı altası falan var da bir şey yokmuş. 400 oduna varmış.